Sevgili seyirciler, Yorumcu T V'ye hoş geldiniz. Beşiktaş Antalyaspor'u kendi evinde dört iki mağlup etti. İlk on birlere baktığımızda kalede Mert Günok, Svensson, Paulista, Ömer Kolli, Emirhan Topçu, Gedson Fernandes, El Musrati, Rashica, Rafa Silva, Semih Kılıçsoy ve ileride Immobile ile başladı. Geçen haftadan tek farkı Masuaku'nun olmayıp Emirhan Topçu'yla sol bekte başlaması oldu. Onun dışındaki kadro aynıydı. Bugün Emirhan Topçu'yu ilk on birde gördük. Geçen hafta ikinci yarıda oyuna girmişti. Bugün de hoca ona ilk on birde şans verdi. Maçın başında Beşiktaş yirmi dördüncü saniyede gol yemesine rağmen ilk yarıyı iki bir önde tamamladı. Hatta üç dört de bitebilirdi. Rashica'nın kaçırmış olduğu bir pozisyon oldu. Daha doğrusu kalecinin kurtarmış olduğu bir pozisyon oldu. Emirhan Topçu'nun golü sayılmadı faul gerekçesiyle. E, ardından e, bir tane boş kaleye kaçırdı e, Beşiktaş takımı. Semih Kılıçsoy e, kaçırmıştı. E, bununla beraber orada üç dört bitebilirdi. Tempolu oynayan, iştahlı oynayan, pres yapan, özgüvenli oynayan, pozisyona giren bir Beşiktaş takımı vardı. Çok doğru ön alan presi yaptı. Antalyaspor'a oynama fırsatı vermedi. Çok kısa sürede topu kapmasını bildi. Kenarları iyi kullanan, topla hızlı oynayan ve doğru oyun oynayan bir takım vardı. Seyirci oyundan mutlu, futbolcular da oynanan oyundan zevk aldığını söyleyebiliriz. İyi top çeviren, aralara harika pas atan, ne yaptığını bilen, sahaya iyi yayılan, doğru pozisyon alan bir takım vardı. Özellikle sürekli hareket halindeydi Beşiktaşlı oyuncular. Savunmadaki oyuncular da yerinde hiç durmadılar. Önemli olan doğru bir şekilde sahaya yayılmasıydı. Paldır küldür ön alan presi yapmadı. Orada da oyuncular ne yaptığını bilen, doğru pozisyon alan, doğru yerlerde duran Beşiktaşlı oyuncular vardı. Yani dünkü karşılaşmada sadece Beşiktaş takımı hep hücum oynadı. Evet, hücum oynadı ama doğru bir şekilde hücum oynadı. Takım halinde hücum yaptılar ve takım halinde savunma yaptılar. Bence en önemli işaret bu. E, çünkü başka zaman olduğu zaman başka takımlar böyle bilinçsiz bir şekilde hücum yapıyorlar. Ama Beşiktaş böyle değildi. Bilinçli bir şekilde hücum yaptı. Oyuncular birbirine yakın oynadılar. Merkezden kenarlara iyi top atıldı. Rafa Silva'ya top geldiği zaman rahatlayan bir Beşiktaş takımı vardı. Beşiktaş bir sıfır geriye düşmesine rağmen çok erken dakikalarda on üçüncü dakikada gol buldu ve, e, sanki hiç gol yememiş gibi bir Beşiktaş takımı vardı maça başladığında. Tekrardan gol yedikten sonra santra yapıldığında Beşiktaş dünkü ilk yarıda gerçekten, e, çok tempolu oynadığını, iştahlı oynadığını, e, söyleyebiliriz kendi taraftarı önünde. Tempolu bir maç oldu. Sahada iyi bir Beşiktaş vardı. Birbirine yardım eden, dikine oynayan, topu iyi çeviren, göze hoş gelen bir oyun oynadı. Yediği golden sonra çabuk reaksiyon gösteren bir takım vardı. bir sıfır geriye düştüğü zaman skoru aldırış etmeden oyununu oynamaya devam etti. Çok çabuk bir şekilde yediği golü üzerinden attı. Moral bozukluğuna yer vermedi. Normalde yirmi dördüncü saniyede gol yediğiniz zaman bir takımda Moral bozukluğu olur ama e, ne Beşiktaş taraftarı ne de Beşiktaşlı oyuncular buna müsaade etmedi. Sanki maç yeni başlıyormuş gibi davrandılar ve aynı kaldıkları yerden e, devam eden bir Beşiktaş takımı oldu ve çok erken dakikalarda da gol e, buldu. Özellikle ilk yarıyı iki bir önde tamamladı. İkinci yarıda elli birinci dakikada Antalyaspor tekrardan skoru eşitleyen golü attı. Ama Beşiktaş takımı beş dakika sonra tekrardan bu gole karşılık verdi elli altıncı dakikada. Yani burada Beşiktaş takımı e, çok hep e, golü düşünen ve kısa sürede e, bunları gol atmaya çalışan bir Beşiktaş takımını gördük ve moral bozukluğuna yer vermedi. Geçişleri iyi yapan, oyun hızını iyi ayarlayan, hep golü düşünen, kısa paslar yapan, ikinci ve üçüncü bölgenin de hareketli olmasıyla golleri attı. Özellikle bugün ikinci ve üçüncü bölgeleri çok iyi kullanan bir Beşiktaş takımı vardı. Rafa Silva, Immobile ve Paulista takımın çevresini değiştirdiğini gördük. Kaliteli oyuncular her zaman fark yaratır. üç oyuncunun aidiyet duygusu iyi. Takım oyunu oynayan, agresif oynayan Beşiktaş vardı. Geçen sene bu şekilde oynamıyordu. Hele geriye düştüğü maçları çevirmekte zorlanan, maç bitmiş havasında olan oyuncular vardı. Ama bu maçta farklı bir Beşiktaş izlediğimizi söyleyebiliriz. Geçen sezonla hani kıyasladığımız zaman kaliteli oyuncuların bence fark yarattığını görüyoruz. Belki e, bugün kaliteli oyuncular olmasaydı Beşiktaş belki bir sıfır tekrardan geriye düştüğü zaman belki toparlayamayabilirdi. Ama kaliteli oyuncular takımın e, oyunun kalitesini de arttırdıklarını e, gördük ve oyuncular hiç moral bozukluğuna yer vermeden de oy-, oyununa devam ettiler. Eksikleri olan bir takım tabii ki de birkaç takviye yapması gerekiyor. Kadrosu yeterli değil. Yani hem Avrupa hem lig e, göre göz-, götüremeyebilir. Kadro derinliğini oluşturması gerek. Yani bugün yedeklerine baktığımızda e, kalede şey Ersin Destanoğlu, Masuaku, Şerendur yeni transfer, Mustafa Hekimoğlu, Ernest Muçi, Necip Uysal, Onur Bulut, Can Keleş, Onana ve Salih Uçan var. Ama bu ilk on bire birkaç takviyenin daha yapılması lazım Beşiktaş takımına. Hala da o eksikleri olan bir Beşiktaş takımı var. Özelinde bakıldığında e, bence bir stoper takviyesine ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Evet, Paulista e, iyi. Paulista'ya zaten söylenecek laf yok. Onu söyleyelim. E, hem Galatasaray maçında hem geçen haftaki Samsun maçında ve bugünkü Antalya maçında da iyi bir Paulista izledik. Ama Ömer Colley'de e, kafada soru işaretleri var. Çünkü geçen sezon iyi bir performans gösterememişti. Şu anda da e, yani bence yeterli bir performans gösteremiyor. Hala da soru işaretleri olan bir Colley var. Yani e, güven vermiyor. O yüzden Beşiktaş'ın orada e, topla iyi oynayabilecek e, bir savunma oyuncusuna ihtiyaç olduğunu söyleyelim. Tecrübeli bir oyuncuya ihtiyaç olduğunu e, söyleyelim.
E, bununla beraber tabii ki de Gedson iyi bir performans gösterdi. Enerjisi çok iyiydi. Aralara girerek pres gücünü boşa harcamadı. Kazandığı topları da Rafa Silva'ya ulaştırdı. Bütün orta saha yükü Gedson Fernandes'teydi. E, El Musrati ger-, e, şu anda o da soru işareti olan bir oyuncu. Çünkü çok, e, basit pas hataları yaptı. Özellikle Beşiktaş takımının altı numaraya ihtiyacı var. Yani Torreira gibi bir altı numaraya ihtiyacı var. El Musrati şu ana kadar istenilen performansları, e, veremiyor ve bütün iş yükü Gedson Fernandes'e kalıyor. El Musrati evet topla iyi oynayan oyuncu ama, e, ikili mücadelelerde iyi olmayan bir oyuncu. O yüzden Beşiktaş takımının orada çakılı bir altı numara transferine ihtiyacı var. Immobile'ye geldiğimiz zaman yani Immobile'nin işi gol atmak. E, o da bugünkü maçta gol attı. Yani Immobile'den başka bir şey bekleyemezsiniz. Onu ayağına top getireceksiniz. O gereğini halledecek. Bugünkü on üçüncü dakikada da onu yaptı. Aradan harika bir pas atıldı. E, o da kaleyi gördüğü an vuruşunu yaptı ve gol oldu. Immobile'den başka bir performans beklemeye gerek yok. Onu t-, yeter ki, e, arkadaki oyuncular iyi bir şekilde beslesin. Bence gereğini de Immobile yapacaktır. Dünkü karşılaşmada da, e, bunu yaptı. Rafa Silva, onunla da ilgili de gerçekten hem geçen haftaki Samsunspor maçında hem Galatasaray Süper Kupa maçında ve bugünkü maçta iyi bir performans gösterdi. Şu anda o da damga vurduğunu söyleyebiliriz takıma. Yani Rafa Silva, e, durdurmak imkansız. Özellikle atmış olduğu elli altıncı dakikadaki golde araya harika bir şekilde koşu yaptı ve, e, durdurulması imkansız olan bir Rafa Silva var. Top geldiği zaman Beşiktaşlı oyuncular, e, çok rahatlıyor. Özellikle oyunu çok iyi bir şekilde yönlendiriyor. Yani Rafa Silva sakatlanmadığı müddetçe, cezalı duruma düşmediği müddetçe, e, Beşiktaş'ta, e, çok önemli işler yapılacağı gözüküyor şu anda. E, El Musrati'yi konuştuk. Rashica ile ilgili o da, e, geçen sezon iyi bir performans gösterememişti. Ama, e, şu anda üç maçtır iyi oynayan bir Rashica'dan bahsediyoruz. O Galatasaray'daki performansına döndüğünü, e, söyleyebiliriz. Yani formayı almak için çok çalışmış belli yaz kampında ve şu anda da iyi bir Rashica, e, izlediğimizi, e, gördük. Tabii Semih Kılıçsoy'u yani genelde sol kanatta olmayan, e, bir Semih Kılıçsoy var. Semih'i biraz daha Immobile taraflarında oynatmak lazım. Biraz daha ceza alanının içlerinde oynatmak gerekiyor ki Semih Kılıçsoy'dan öyle bir pe-, iyi bir performans alabilirsiniz. Şu anda performansın biraz daha beklenenin altında kaldığını söyleyebiliriz. E, hatta ikinci golde Semih Kılıçsoy'u ceza alanının içinde gördük. Semih'i daha çok oralarda kullanılabilirse, e, daha çok fayda alır. Tabii ki de Semih'in ceza alanının içinde kullandığınız zaman da sol taraf boşta kalacak. Onu artık Van Bronckhorst nasıl ayarlayacak? E, onu iyi bir şekilde düşünmesi lazım. Yoksa Beşiktaş bir sol kanat, e, takviyesi mi, e, yapacak? Ama o zaman da Semih Kılıçsoy yedeğe geçmek zorunda kalacak ve belki de, e, Yedekte olan bir sonradan oyuna girecek bir Semih Kılıçsoy olacak. Tabii ki de Semih'i şu anda kesemezsiniz. Yani takımın bir göz bebeği olduğunu söyleyebiliriz. Geçen sezondan bu yana iyi bir performans gösteriyor. Gelecek olarak bakılıyor. E, onu nasıl ayarlayacak? Çünkü burada Semih'i de küstürmemeniz gerekiyor. Onunla ilgili bir kararın verilmesi lazım. E, ama e, bence Semih Kılıçsoy ilk on birdeki yerini korur. Ama yeter ki Semih'i biraz daha e, ceza alanı içlerinde oynatmakta fayda var. E, bunu söyleyelim. E, onun dışında e, bakıldığında tabii bir sağ bek transferine ihtiyacı var mı Beşiktaş'ın? Svensson disiplinli, hücum tarafı iyi değil, savunmada iyi. Özellikle böyle dört büyüklere bakıldığı zaman bek oyuncuların daha çok hücuma katkı yapmasını beklersiniz. Şu anda Svensson e, bunu karşılayamıyor. Hücum tarafı çok iyi olmadığı için e, Beşiktaş'ın belki bir sağ bek transferine de ihtiyacı e, olabilir. Belki bir sağ bek transferi de yapabilir Beşiktaş takımı. Masuaku'nun da hücumu iyi ama savunması e, kötü. Yani burada tabii e, hücumu iyi olan oyuncuların e, savunması pek iyi olmuyor. E, onu söyleyelim. Yani dünyada şöyle e, hem hücumu iyi hem savunması e, iyi olan oyuncu sayısı e, çok az ya da yok denilecek kadar az. O yüzden e, Beşiktaş takımının tabii e, Svensson geçen sezon Adana Demirspor'dan geldi ama bugünkü dünkü karşılaşmada da, da iyi bir performans gösterdi. Ama burada e, dediğimiz gibi Svensson'un biraz daha hücuma katkı yapması e, gerektiğini söyleyelim. Özellikle Rashica orada tek başına kalıyor ve hep aralara pas atacak oyuncu arıyor. Orayı da iyi ayarlaması lazım Beşiktaş takımının. E, kadrosu yeter değil. Yani hem Avrupa'da hem ligi götüremeyebilir. O yüzden kadro derinliğini iyi oluşturması lazım. Birkaç takviyenin daha yapılması lazım olduğunu söyleyelim. E, Beşiktaş takımı gerçekten dünkü karşılaşmada iyi bir futbol oynadı. Gözü hoş gelen bir futbol oynadı. Eksikleri var ama bunlar oynadıkça ve takviyeler yapıldıkça bu eksikler giderilecektir. Özellikle Muçi'nin de üçüncü dördüncü golü çok harika bir şekilde attı. Çok harika bir şekilde araya kaçtı. Doğru koşu yaptı. Özellikle Cher Ndour da yeni transferleri çok harika bir pas attığını söyleyebiliriz. Ernest Muçi'ye de burada daha fazla şans verilmeli. Onu çok iyi bir şekilde kullanmak gerekiyor. Geçen haftaki yayınımızda şunu söylemiştik. Ernest Muçi'nin yüz ifadesi iyi değil. Onu geri kazanacaksın ya da e, takımdan ayrılmasına sebep olacaksın demiştik. Ama şu anda Muçi'nin dünkü karşılaşmada gol atması e, tekrardan e, bazı şeyleri değiştirdiğini söyleyebiliriz. Muçi'ye çok yetenekli bir oyuncu, çok kaliteli bir oyuncu. Ona e, bu form ilk on birde olmasa bile ikinci yarılarda altmışıncı dakikada e, çok iyi bir şekilde değerlendirilebilir. Tabii Cher Ndour'la ilgili yani yeni transfer ama e, orta saha transferi ama Beşiktaş takımının e, yeni e, bir altı numaraya da yeni bir orta sahaya da ihtiyacı olduğunu e, söyleyebiliriz. Tabii yatırım transferi olarak Beşiktaş takımı Cher Ndour'u e, aldı. E, bir yıllığına oyuncuyu e, kiraladı. yirmi yaşındaki oyuncudan bahsediyoruz. Sezon sonu bonservisiyle alınabilir mi Cher Ndour'un? Yani göstereceği performansa e, bağlı. E, onu da şu anda e, tabii dünkü karşılaşmada evet harika bir top attı ama e, bu e, birkaç maçta oyuncuyu izlemek gerekiyor. Çünkü çok fazla e, gittiği takımlarda yeteri kadar e, süre alamadığını e, görüyoruz. O yüzden Cher Ndour için biraz daha zamana ihtiyacı var ama mutlaka Van Bronckhorst onu değerlendirecektir. Zaten bizzat istediği transferlerden bir tanesiydi yönetimi. Eğer e, iyi bir performans gösterirse mutlaka Beşiktaş oyuncunun e, bonservisiyle alacaktır, değerlendirecektir. E, onu da e, söylemekte e, fayda var. Tabii ilk on birde mi oynar yoksa sonradan mı oyuna girer? Bence biraz daha şu anda e, sonradan oyuna girer olduğunu söyleyelim. Yani daha çok ikinci yarılarda hoca onu tercih eder. Hani direkt önümüzdeki hafta bir ilk on birde şans verebilir mi? Çok zannetmiyorum. Ama e, Cher Ndour'la ilgili e, şu anda her ne kadar evet Beşiktaş e, belki de orada e, daha böyle iyi oyuncuya yönelebilirdi, kaliteli oyuncuya yönelebilirdi ama e, yatırım takviyesi amacıyla e, Cher Ndour gibi bir oyuncuya yöneldi. Ama burada Beşiktaş takımının dediğim gibi mutlaka bir altı numara transferi e, yapılması gerekiyor. Sadece Cher Ndour'u aldık, e, orayı iyi bir şekilde e, hallederiz meselesine e, girmemesi gerektiğini e, söyleyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız.